Lenora Tarot'a hoş geldiniz. Bakalım bu sabah aklınızdaki kişiler ne durumda? Size karşı duygusu, düşüncesi ne durumda? Size karşı bilinçaltında bu kişinin şu an neler var? Olası geleceğiniz nasıl şekillenir? Neler olabilir? Bu kişiden herhangi bir eylem görür müsünüz? Nasıl davranacak? Bunlara bir bakalım. Aklınızdaki kişilerle ilgili genel açılımlarımı her sabah saat 8'de koymuş oluyorum arkadaşlar. Dilerseniz takipte kalıp izleyebilirsiniz. Evet, kanala destek için abone olup beğeni ve yorum bırakabilirsiniz. Hype yaparak da videoların öne çıkmasına katkıda bulunabilirsiniz. Güzel enerjileri de üzerinize çekebilmek için yoruma aldım, kabul ettim yazabilir. Olumlamalar, sayı sekansları veya emojiler bırakabilirsiniz. Evet, benden özel bakım almak isteyen arkadaşlar da Lenora Tarot Astro Instagram adresimden mesaj atarak randevularınızı oluşturabilirsiniz. Şimdi bakalım aklınızdaki kişiler bu sabah ne durumda? Kolektif bir bakımdır arkadaşlar ve zamansız zamanıdır. Her türlü ilişki biçimini içerir. Kendinize uyan kısımlarını alın, kabul edin. Bakalım bu sabah ne durumdalar? İyileştirmek kartı geldi. Bakalım ikinci kartımız bağlanmak. Devam edelim. Netlik ve ilahi portal. Bir kart daha alıyoruz. Çakra. Şimdi şöyle bir durum var. Aklınızdaki kişiler şu an bir iyileştirme mevzusundalar. Yani hem kendisini hem çevresinde eğer ki kırıp döktüğü kişiler varsa, kalbini kırdığı, döktüğü kişiler varsa bunları bir iyileştirme, bunlarla ilgili bir telafi yapma enerjisi içerisine girmişler arkadaşlar. Böyle bir durumdalar. Bunun dışındaysa bir bağlanma söz konusu. Bu kişiler şu an ciddi bir ilişkiye adım atmak istiyor olabilirler. Kendine bir ilişkiye, bir kişiye bağlamak, nişanlanmak, evlilik gibi böyle uzun ömürlü bir ilişki vaadi verebilirler. Böyle bir istek ve arzu içerisindeler. Ve bunun dışında da yine netlik, hayatlarında artık bir netlik olması gerektiği konusunda karar vermeye çalışıyorlar ve netlik istiyorlar. Netlik elde etmek için biraz alanınızı genişletin. Böylece önünüzde uzanan muhteşem geleceği görebilirsiniz. Evet, biraz daha bir şeyleri netleştirerek önünü daha rahat görebilmek, planlarını, geleceğini daha güzel bir şekilde planlayabilmeyi istiyor, arzuluyor ve ilahi portal kartımız gelmiş. Evet, şu an bu kişiler Ruhsal alemle bir bağlantı içerisindeler. Çok sıkça rüya görüyor olabilir aklınızdaki kişi. İlahi güçler de hayatını dönüştürmesine yardımcı oluyor. Yani biraz da değişim dönüşüm enerjisi içinde olduklarından da bahsedebiliriz arkadaşlar. Sizinle ilgili bilinçaltlarında bakalım. Aklınızdaki kişinin ne var? Umut geldi ilk kartımız. Size dair hala bir umudu var. Oyunun sonu, maske, atalardan kalan ve kaybedilen savaş. Evet, umut. Kendisini bu kişi sevgiye açıyor, hayal kuruyor ve plan yapıyor sizinle ilgili. Çünkü siz onun hayatına anlam katıyorsunuz. Bu şekilde düşünüyor şu an. Onun hayatına anlam katan tek şey sizsiniz olarak düşünüyor. Ve eğer ki size karşı maskeler takıyorsa bu kişi, taktığı maskeyi çıkarıp gerçek duygularını itiraf edebilecek kadar da cesur olmayı istiyor aklınızdaki kişi. Ve oyunun sonu sizin artık böyle yalancı vaatlere inanmayacağınız, elle görülür, elle tutulur, gözle görülür bir şeyler beklediğinizi ve hani sizi böyle yalanlarla, işte palavralarla, asılsız söylemlerle artık oyalayamayacağının ve erteleyemeyeceğinin farkına varmış. Yani sizin biraz gözünüz açılmış ve siz net ve ciddi bir şeyler görmek istiyorsunuz bu kişiden. Bu kişi de artık bunun tabii ki farkında. Gazabınızdan korkuluyor ve artık hiç kimsenin eğlencesi olmayacağınızı biliyorlar. Böyle bir durum var. Siz biraz tepki koymuş olabilirsiniz bu kişiye. Biraz daha ciddiyet görmek istediğinizden ve netlik istediğinizden bahsetmiş olabilirsiniz. Mesela bu sebepten dolayı da böyle bir düşüncesi olabilir bu kişinin. Ve atalardan kalan bu kişinin belli başlı kalıp düşüncesi varsa, yani dar görüşlü biri ise, mesela işte hiç değişmez kalıpları ve çizgisi varsa, evet, bunları şu an temizleme kararı almış. Nesiller boyunca ona aktarılan olumsuz kalıplarını temizliyor bu kişi. Anca yeni yeni bir şeylerin farkındalığına varmaya başlamış ve kendisinde olumsuz olan şeyleri temizlemeye, düzeltmeye çalışıyor arkadaşlar. Ve kaybedilen savaş kartımız gelmiş. Bu kişi şu an rakiplerine karşı bir kaybetme enerjisi içerisinde olduğunu düşünüyor. Yani sizin çok fazla seçeneğinizin olabileceğini ve her an sizi kaybetmenin mümkün olacağını ve gerçekten size bir netlik sunamazsa, maskesini çıkartıp işte size gerçek duygularıyla, gerçek hissiyatlarıyla yaklaşamazsa mesela sizi kaybedeceğinin farkına varmış bunları.
Evet, bu sebepten dolayı da biraz bir kaygıda çalıştırıyor olabilir aklınızdaki kişiler. Şimdi aklınızdaki kişinin genel ruh haliyle ilgili bir tane hemen kart çekelim arkadaşlar. Genel ruh halinde bakalım bu kişinin şu an ne var? Görelim bakalım. Uranüs kartımız geldi. Özgürlük sevgisi içerisindeler. Özgür kalmak, özgürleşmek ve canları nasıl istiyorsa o şekilde davranmak istiyorlar. Düşüncelerin olsun, eylemlerinde olsun özgürlüğü yansıtmak istiyorlar. Ve kendi yoluna gitme niyetindeler. Kendi yoluna gitmek istiyor bu kişi. Biraz gergin hissediyor olabilir aklınızdaki kişi kendisini. Ve biraz da olayları ve durumları, eğer ki bir olay ve durum yaşadıysanız, bir kavga, bir tartışma, bir probleminiz varsa da bu konuyla alakalı da biraz da abartma eğiliminde olabilir arkadaşlar aklınızdaki kişiler. Ve bu kişinin yine hal ve hareketlerinde de tutarsızlıklar fark edebilirsiniz. Bir öyle bir böyle olabilir ve siz de artık nasıl davranacağınızı, nasıl tepki vereceğinizi şaşırmış olabilirsiniz bu kişiye karşı. Bakalım ortak enerjinizde ne gelecek? Ortak enerjinizde yanılsama kartımız geldi. Bazı gerçeklerin sudaki yanılsamasını hakikat zannetme, yanılma ve olanı olduğu gibi görememe. Hem siz hem de aklınızdaki kişiler gerçekleri olduğu gibi göremiyor olabilirsiniz şu an. İki taraftan da yanıldığı, yanılsamaları gerçek zannettiği bazı mevzular veya durumlar olabilir. Yani birbirinize karşı belki yine dediğim gibi yeterince açık ve net olmadığınızdan veya olamadığınızdan ötürü bu tarz problemler yaşanıyor olabilir. Şimdi aklınızdaki kişilerin size karşı, aklınızdaki kişinin duygu ve düşüncesinde ne var? Yani kalbinden, zihninden size karşı bu kişinin ne geçiyor? Hemen bakalım aklınızdaki kişinin size karşı duygusu, düşüncesi ne durumda? Tılsım Kralı. Evet, güzel şeyler geliyor bakalım. Evet arkadaşlar, bu kişilerin şu an size karşı duygusu ve düşüncesi ne durumda? Size karşı duyguları, düşünceleri dediğimizde şunu verdi.
Size daha güvenilir bir ilişki sunması gerektiğini, daha net ve kararlı adımlarla gelmesi gerektiğini düşünüyor öncelikle aklınızdaki kişi. Evet, bu güven ortamını size sunması gerekiyor. Güvenilir bir ilişki vaadinde bulunması gerekiyor. Bunları düşünüyor ve hal ve hareketlerinde de tutarlı davranması gerekiyor. Bakınız, tutarsızlık demiştik. Şu anki ruh hali ne dediğimizde tutarsızlık var bu kişide demiştik. Evet, tutarlı davranışlarda bulunmak istiyor size karşı. Sizi gerçekten uyumlandığı, gerçek aşk duygularını hissettiği, yoğun bir biçimde sevdiği bir kişi olarak görüyor ve sizden yana tercihini yapmak istiyor da diyebiliriz. Eğer ki bir probleminiz varsa ve bu kişiyle bir uzaklaşma, bir ayrılık olayları olduysa, evet, tekrardan sizinle bir araya gelmek, bir şeyleri tekrardan belki konuşmak, görüşmek ve tercihini de sizden yana yapmak istiyor. Zaten bağlanmak gelmişti farkındaysanız. Yani bağlanabileceği güzel, güvenilir bir ilişki size sunabilmeyi istiyor arkadaşlar. Böyle bir niyeti var kalbinden, zihninden bunlar geçiyor şu an. Tekrardan bir araya gelme ve barış olsun istiyor. Bu anlamda da altılı vadeler önem taşıyor. Bunun dışında aklınızdaki kişilerden çok ani, fazla düşünmeden bir hamle, hızlıca bir eylem görebilirsiniz ufak da olsa. Ve bunun yanı sıra bu kişi şu an sizi düşünüyor olabilir ve hani ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz diye merak ediyor. Kafasından türlü türlü değişik senaryolar geçiriyor olabilir ve sizinle ilgili büyük bir merak da kalmış olabilir aklınızdaki kişi. Eğer ki imkanı varsa da sizi yine sosyal medyadan stokluyor olabilir. Ortak arkadaşlarınız varsa, tanıdıklarınız varsa bu kişilerden yine sizinle ilgili bilgi toplamaya da çalışıyor olabilirler. Yalnız merak var şu an. Oldukça meraklı ve sanki düşüncesizce bir hareketi veya hamlesi de olabilirmiş gibi görünüyor. Evet, size ulaşması gereken, arzuladığı, istediği bir hayali, bir dileği olarak görüyor bu ilişkiyi ve sizi. Ve bu hayallerini de gerçekleştirmek istiyor. Bu konuda işte umutlanmaya çalışıyor. Zaten sizinle ilgili umudu bitmemiş demiştik. Bakınız, umut kartımız gelmişti. Burada da yıldız kartımız geldi klasik tarotlarda.
Evet, hala daha umudu var. Tekrardan bir birleşme, barışın sağlanması, ilişkide bir şeylerin yenilenmesi, değişmesi, dönüşmesi, daha iyi bir sürece girmesi gibi niyetleri var aklınızdaki kişinin arkadaşlar. Sizinle ilgili hayallerini gerçekleştirmek istiyor. Yıldız kartından hemen sonra da farkındaysanız değnek dörtlüsü gelmiş. Bu kişi sizinle gerçekten daha böyle bir araya geldiğiniz, barıştığınız, tekrardan bir anlaşmaya vardığınız, ilişkiyi ileriye götürmek için bir karar aldığınız, dediğim gibi bir adım daha öteye taşıyabildiğiniz, söz, nişan, evlilik gibi veya daha ciddi bir ilişkinin vaadi ve bu konuyla ilgili sağlam adımlar gibi mesela düşünebilirsiniz kendi ilişki biçiminize göre. Böyle niyetleri var, yani böyle güzel düşünceleri var. Açıkçası aklınızdaki kişinin şu an duygu ve düşüncesine baktığımızda yani bütün kartlarımız çok pozitif verdi. Çok güzel şeyler düşünüyorlar şu an sizinle ilgili. Bakalım bu düşündüklerini eyleme ne kadarına dökebilecekler. Olası gelecekte neler olabilir bir bakalım. Güzel niyetlere gelmişler. Yani evlenmek, bağlanmak, bir araya gelmek, barışmak, ilişkiyi yenilemek, hayallerinizi gerçekleştirebilmek, böyle güzel şeyler istiyor. İlişkide işte tekrardan o güven ortamını sunmak, size karşı kararlı ve ciddi adımlarla gelmek, güzel niyetler içerisine girmiş. Bakalım olası geleceğinizde ne gibi durumlar olur? İmparatoriçe ile açtık. Evet. Evet. Bu kişi sizi çok güzel ve özel birisi olarak görüyor ve ulaşması, erişmesi gereken, hayalini süsleyen o kişi olarak görüyor ve çok güçlü, sağlam bir karakter olarak da görüyor sizi arkadaşlar olası gelecekte. Evet, ilişkinizde bir şifalanma, bir gelişme, bir şeylerin toparlanması, daha şanslı ve güzel bir sürece girmenizi umut ediyor ve buna dair bir şeyler yapacak olabilir olası gelecekte. Böyle bir duruma girişebilir. Yani bu ilişkide tekrardan bir güzel, böyle güzelliklerin yaşandığı, mutlulukların paylaşıldığı o günlerin geri gelmesi adına bir şeyler yapacak olabilir. Güzel bir duygusal adım atabilir size öncelikle. Güzel bir duygusal bir teklifle yeniden hani bu ilişkiyi başlatalım.
Diyerekten barışçıl bir şekilde duygusunu sunarak güzel duygusal bir başlangıç yapabilir sizinle olası gelecekte. Kupa ası kartımız gelmiş. Tekrardan işte size özlemesi, işte tekrardan işte aşkınızı, romantizminizi yaşamanız nedeniyle bir daha bir size bir adımı olabilir bu kişinin arkadaşlar. Ve şöyle bir şey, bu duygusal başlangıcın ardından da bu kişi size daha sağlam artık bir şeyler de sunabilmeyi istiyor. Zaten ne demiştik? Duygu ve düşüncesinde bir kral demiştik. Tılsım kralı. Böyle güzel sağlam adımlarla güvenli bir ilişki ortamı sunmak istiyor demiştik. Olası geleceğinizde de tılsım şövalyemizi verdi. Yani size karşı bir eylemi olacak mı? Evet, olacak. Ama sanki bu somut bir şeyler sunma konusunda biraz daha böyle sanki yavaş bir enerji de olabilir. Daha ağırdan alıyor olabilir bu eylemini. Fakat öncesinde zaten duygusal bir adım, bir teklif, bir başlangıç isteme niyetine girecek. Bunu görüyoruz. Ve bu kişi bu ilişkinin kontrolünü elinde tutmak istiyor. Bir şeyleri düzene sokmak istiyor. Eğer ki ilişkide bir şeyler bozulduysa, o eski düzeniniz bozulduysa, bazı problemler yaşıyorsanız bu problemlerle ilgili bir çözüm noktası oluşturmaya, bir şeyleri toparlanmaya niyetleniyor diyebiliriz olası gelecekte. Daha kararlı bir tutum sergileyebilir bu konuda arkadaşlar. Ama aklınızdaki kişiler biraz gerçekten dominant ve otoriter kişiler olabilir. Yani benim dediğim olacak, benim istediğim şekilde olacak diyen karakterler olabilirler arkadaşlar. Çok sabit görüşlü, katı biraz kuralları olan ketum kişiler de olabilir ve biraz da sanki narsistlik durumları da olabilir. Zaten demiştik dar görüşlülük var atalardan kalan diye söylemiştik. Evet, böyle durumları olabilir ama bir ilişkide bir sağlamlık, bir kalıcılık olması adına bir şeyler yapmaya niyetleniyor. Güzel şeyler yapmaya niyetleniyor olası gelecekte. Evet ve daha böyle kesin, daha anlaşılır, daha böyle kararını vermiş artık yani açık sözlü bir şekilde ve artık kararını da vermiş bir şekilde. Hani ne demiştik? Tutarsızlık demiştik bu kişide, bir öyle bir böyle, ama olası geleceğe baktığımızda artık bu tutarsızlıklar geçiyor. Bunun yerine daha böyle kararlı, daha böyle dik duruşlu, tamam şunu istiyorum, şöyle olacak, böyle olacak, daha böyle net, belki dürüst, hani ne dediği belli hareketlerle size yine eylemi olabilir bu kişinin. Ama tabii eylemde bulunmadan önce sanki ciddi bir şekilde daha çok da mantık sanki yürüterek düşünecek arkadaşlar. Bu ilişkinin geleceğiyle ilgili nasıl bir yol çizmesi gerektiğine düşüneceğini görüyorum. Evet. Ama duygusal bir başlangıç, bir adım atma niyetine girebilir olası geleceğinizde. Bu da tabii belli vadeler önem taşıyor. Peki bu kişi size neler söylemek ister? Hemen bakalım. Konuşturma kartlarımızdan seçelim. Bunlardan da size uyanları alın, kabul edin. Bakalım aklınızdaki kişi size ne söylemek ister bugün? Ben zamana bıraktım. Evet, çok ağır enerjiler verdi zaten gördüğünüz gibi. Olası geleceğe baktığımızda. Ve diyor ki ben zamana bıraktım. Senden çok hoşlanıyorum. Seni çok istiyorum ve arzuluyorum. Evet, istek var. İstiyor mu? İstiyor. Hoşlanıyor mu? Hoşlanıyor. Bunlar güzel. Ama diyor ki zamana bıraktım. Çok yavaş ilerleyen, çok fazla bir şeyleri düşünen biri. Bakalım diğer kartımız ne diyecek? Bir seçim yapmam gerekse bu sadece seninle mutlu olmayı seçmek olacak. Bakınız şurada aşıklar kartı gelmişti. Evet, bir seçim yapma durumu varsa bu kişi de yapması gerekiyorsa sizinle mutlu olmayı seçmeyi düşünüyormuş. Bu da güzel bir mesaj oldu. Peki bu ilişkiyle ilgili size tavsiyemiz, önerimiz ne olur? Hemen ona bakalım. Bu ilişkiyle ilgili size tavsiye, öneri ne olur? Bakalım ne gelecek? Netlik geldi. Netlik kazanmak için durumunuz hakkında düşünün. Bazen duygular yanıltıcı olabilir. Bir adım geride durup harekete geçmeden önce dikkatlice düşünme zamanı. Yani siz de mümkünse aklınızdaki kişiler zaten ağırdan alıyor, yavaşlıyorlar, yavaş hamleler görebilirsiniz bu kişiden demiştim. Siz de bir şeyleri bu zaman sürecinde daha detaylı bir şekilde düşünebilirsiniz arkadaşlar. Bakalım başka evrensel tarot destemizden de alalım. Bakalım evrensel tarot destemizden size ne gelecek? Aklınla anlamaya çalışma, zihinler bazen çok sınırlıdır. Sezgini kullan. Evet, yani zihninizin bir türlü algılayamadığı bazı durum ve konu mevzular varsa aranızda bazen sadece aklınızla anlamaya çalışmak fayda etmeyebilir. Biraz da sezginizi kullanmanız gerekiyor bu noktada. Bakalım başka ne diyecek? Şu anda sana fayda sağlayabilecek biraz dolambaçlı bir yol mevcut. Yani bir çıkış yolunuz var. Biraz dolambaçlı da olsa bir çözümünüz olduğunu söylüyor.
Hiç yoktan bir şeyler yaratabilirsin. Yani kendinizi çok böyle boşlukta, yoklukta hissediyorsanız hiç yoktan da bir şeyler var edebilirsiniz diyor kartımız. Yani biraz umutlu olun demeye çalışıyor. Şu an hani durumunuz, süreciniz çok da mesela pozitif gözükmüyorsa yine de buna rağmen umudunuzu korumanız önemli arkadaşlar. Şimdi melek destemizden de hemen alacağım. Bakalım melek destemizden ne gelecek? Meleklerimiz size ne söyleyecek? Bakalım tavsiye olarak ne geliyor? Doğaya dön. Doğada kendi özünü, kendi doğanı bulacaksın. Sınırsız gücünü ve aradığın tüm cevapları da. Evet, güzel bir mesajdı. Yani diyor ki doğaya dön. Yani mesela gezin, tozun. Mesela örnek veriyorum. Yürüyüş seviyorsanız bir doğa yürüyüşüne çıkabilirsiniz. Doğada biraz vakit geçirebilirsiniz. İşte ağaçlar, işte kuşlar olsun, işte diğer evcil hayvanlar olsun, işte onlarla daha böyle belki yakınlaşabilirsiniz. Bu şekilde belki kendi ruhunuzu arındırmaya, şifalandırmaya çalışabilirsiniz. Bu şekilde hani kendinizi pozitif hissettirecek ortamlarda bulunarak, doğada zaman geçirerek bu size gerçekten katkı sağlayabilir. Bundan bahsediyor arkadaşlar. Özellikle de eğer bu ara çok fazla mesela stres ve sinirden dolayı eve kapandıysanız, mesela fazla dışarı çıkmıyorum, sosyalleşemiyorum, hep evdeyim, stresliyim diyorsanız, evet biraz doğaya çıkmak, böyle gezmek, biraz işte oksijen almak, yani bunlar gerçekten iyi gelebilir, rahatlatabilir sizlere. Böyle güzel bir tavsiye oldu meleklerden de. Evet, kanala abone olup beğeni ve yorum bırakırsanız sevinirim. Bir sonraki videomuzda da görüşmek üzere. Hoşça kalın.